Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımı yeni açtım bildiğiniz üzere. Lütfen bana destek sağlayın. Şöyle gördüğünüz üzere Mortis'le başlayalım. Mortis severim arkadaşlar. Mortis bence çok iyi ya. En iyi karakter be, ne oluyor? Yanlış haritaya girmişim arkadaşlar. <laughs> Abi ben bu karakteri hiç iyi oynayamıyorum ki ya. Arkadaşlar bakın. Ay! Nasıl oynanıyor bu ya? <laughs> Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Ah! İmdat! Arkadaşlar! Herhalde azıcık çözdüm ya. Abi kanala abone olursanız cansınız. Şöyle. Hop hop hop. Oh yes! Çözdüm taktiği arkadaşlar. Birazcık anladım oyunu ya. Şöyle. Ben bu karakteri açacağım ya. Bu size gelsin. Arkadaşlar baksanıza ya. <laughs> Bir güçlü karakter ha. Birazcık oynayınca alışıyorsun. Baya güzelmiş arkadaşlar. Alıştım bile. Baksanıza. Hop. Hop. Arkadaşlar bu ne? Çok değişik. Hadi bakalım sen orada ne yapacaksın? Hop. Oy arkadaşlar yedi bir tane. Yedi bir tane. Yedi bir tane. Oy. Cidden kanalıma abone olun arkadaşlar. Çünkü kanalımı yeni açtım bildiğiniz üzere. Kendimi büyütmeye çalışıyorum sizin sayenizde. Hayır, öldüm. Neyse arkadaşlar ya. Bu ne be? Bu karakter niye ters duruyor acaba? Biriniz bana söylesin. Arkadaşlar karakter aslında güzel. Şunu oynayalım mı? Bilet yok. Allahu. Aa! Sıralamada birinciyim. İşte bu. Mortis gider bence bu haritada arkadaşlar. Savaş topu daha çok tercih ediliyor ama olsun. Başlayalım. Duygusal değil. Bu nasıl bir isim ya? Duygusal isim. Bu ne? Arkadaşlar duvar deliyor. Woohoo, bu size. Bu özelliği yeni gördüm. Aa! Bu ne? Arkadaşlar bu arada Mortis iyi oynuyorum ama şöyle. Hi, bunlara basamıyormuşum. Ay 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 gelme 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 gelme. Ay kaç.
İyi. Hayır hayır, kaç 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 kaç. Ne yapıyorsun? Ah, yanlışlıkla otomatik bastım ya. Neyse arkadaşlar, öbür tur. Arkadaşlar karakter değiştirmeyi düşünüyorum. Hangi karakter? Hangisini oynasam? Bu. Ee, şöyle. Ee, aynı karakter arkadaşlar. Ama savaş topu. Savaş topu bence bunda iyi gidiyor. Çünkü en iyisi savaş topu yani. Başlıyoruz. Arkadaşlar gizem. Bir tane gizem gördüm. Emz'in bandajında dislike var. Bu bir gizem. Gizem sayılır işte. Sonuçta yani. Hop. Hop hop. Oy, Mortis vampirimiz geldi oğlum. Aha, ultisi boşuna gitti. Ne yapıyorsun oğlum? Ah ya arkadaşlar. <laughs> O Mortis nasıl bir oyuncu ya? Ben olsam onun yerine çok güzel şeyler yapmıştım şimdi. <laughs> Aha. Ay. Hadi bakayım. Oy tuttu. Bastır. Hayır. Hoppala. Hayır. Hayır hayır hayır. Ya arkadaşlar.
Hadi hadi. Öf ya. Bizim takım ne yapıyor ya? Ya sen. Ya bunlar nasıl oyuncu ya? Ee, hepsi bot ya. Hepiniz botsunuz ya. Arkadaşlar. Ezik. Bir de bana dislike atıyor. Hop. Lan oğlum niye ulti atmıyor, bak çıldıracağım. Arkadaşlar bot ya takım, yemin ederim bot ya. Ya bir kere de kaçma be. Mesela sen niye onu araştırıyorsun tek başına? I Q seviyeleri kaç bunlar oğlum ya? Heh. Ay. Mesela sen ne yapıyorsun burada? Ya senin. Ya e. Ay. Adamlar bile bize şey yapıyor ya. Bu nasıl iştir ya? Ah lan, ah lan. Yetişemem ki oraya. Ha, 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 ya oğlum ulti at, ulti, ulti ya. Arkadaşlar bu nasıl iş ya? Ya, ya, ya.
Hepsi Bea'nin suçu arkadaşlar ya. Ya nasıl oyuncusun sen ya? Ee, aferin sana. Bir de bana tebrik atıyor salak herif. Bot ya bu. Abicim bu videoyu izleyen kızlar bu oyunu oynamasın. Bu kadar basit. Neyse. Arkadaşlar geldim şöyle. Ya kamera açacağım diye bak. Abi izlenmeyin abi şu ya. Öf. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Bu ne oğlum? <laughs> Allah. Oy arkadaşlar sektirerek vurdum. Gelme gelme gelme. Ah geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar. Hayır. Ya. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da yorum da yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bay bay.